Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber YouTuber'ların geline başına gelenleri anlatacağım. Ee, sevgili ailem. Şimdi özellikle YouTuber'lar diyorum. Kanka özellikle sana Kaan. Ee, rol hesabınız, her bokunuz varsa kitleyin abi. Hatta bak kanal nasıl satıldıysa, hani bir kanal satılıyor ya. Belli ki haber kanal e, haber yayınlanıyorsa bir kanal sahibinde bilgi şey değişmiştir. Yani satmıştır kanalı. Zaten benim bir tane arkadaşım vardı YouTube'da eski, hala konuşuyoruz kendisiyle. Bugünlerde kanalında bir hackleme oluştu. Hackleme oluştuğunda benden yardım istedi. Tabii benim ee, bir şekilde YouTube'da girişim oluyor. İşte kanka diyor, bana yardım eder misin falan filan dedi. Tamam dedim. Bu çocuğun anladım ki YouTube hesabı banlan, banlanmamış da şey olmuş. Çaldırmış. Bize buna göre, ben de buna göre şey ee, hatta bak nasıl yani virüslü şey yapıyorlar böyle sponsorlukla falan, sponsorluk yapıyorlar. Ya benim eski hesabım var. Ben bunu yan kanaldan zaten paylaşacağım abi. Korkmayın yani. Sıkıntı yok. Ama bir kişinin hesabı çalındığını nasıl anlaşılır? Virüslü videolar var. Oradaki linkliye tıklamayın.
Çocuk dedi bana.
Ba e, işte yan kanalınız varsa abi bunu insanlarla paylaşmanız lazım. WhatsApp hesabınıza bağlamanız lazım. WhatsApp'ınız falan varsa, Messenger'ınız, Twitter'ınız, Twitter üzerinden şey yapmanız lazım. Böyle bir beyler de, diyeceksin, diyeceksiniz ki beyler benim hesabım çalındı. Bilen bir şey varsa hani e, anladınız. Yar, yardım lazım falan filan diyeceksin. Nis. Özellikle kanka sen diyorum bak, nick mik çıkacaklar böyle X C X V hani Ceren Meren. İnanma kanka. Kanka sakın inanma, gözünün yani, çünkü bunlar dolandırıcılar. Ya benim bu kanalımın başına gelmişti. üç yüz K'lık bir kanalım vardı. üç yüz K değil de elli bin civarı. Ya bayağı iyi bir kanalım vardı. Çok güçlü.
Senden yapmam.
Banlandı. Hani çalındı ve de kurtaramadım. Yanlışlıkla sponsora bastım. Ha, o zaman da bilmiyordum bu şerefsizleri. Puştu puşları. E ben de tıklamıştım yani. Bunları bilmiyordum o zamanlar. Hiç bilmiyordum. Gram bilmiyordum.
Karın çok güzel fırlattı ya, alsın bunları da.
Hani gram bilmiyordum abi.
İstemiyorum, istemiyorum ben sizi.
Ay kızlar bir çarpacağım şimdi burada.
Ha, bir gram bilmiyorum abi o zamanlar. Çok büyük sıkıntıydı ya. Çok güzel kanalım vardı. Vlog falan çekiyordum.
Ablam da delirdi ha.
Ama şu an kanalım G G oldu. Olsun. Giden kanalım olsun dedim. Ve bu kanalı kurdum. Bu kanalın kurulması benim işime geldi. Zaten kanal çok iyi oldu ve artık hani arada sırada bana sponsorluklar geliyor. Ve Ceren Meren hani bir sikirin gidin diyorum abi, sana söylüyorum. Ya bir yürüyün gidin diyorum. Umurumda olmuyorlar açıkçası. Ben orada şey yapıyorum böyle. Sıkıntı yok falan filan yapıyorum böyle. Eee tabi tabi efendim falan yapıyorum. Ben böyle kandırıyorum, bu linklere giriyorum, YouTube'a şikayet ediyorum.
Delirdin mi sen ha? Dur kızım.
Ve böyle kişilere inanmayın agalar. Çünkü sizi dolandırmak istiyorlar. Hani lütfen böyle şeylere dikkat edin. Dikkat etmeniz hem sizin için hem de benim için çok iyi olur diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ya dikkat edin abi. Çok pis sıkıntılı olacak. Hani çok sıkıntı olacak bu şerefsiz ol şerefsizler. Yani sizce hani bunlara dikkat edin. Dikkat etmezseniz çok kötü olur.
Oğlum gerçekten.
Hani ben üç beş fındıktan biliyorum yani, benim arkadaşlarım yaşamıştı.
Belanızı versin yazın.
Allah'tan kurtarmıştım onların hesabını da.
Abla bırak, abla bırak, abla bırak.
Ya yani.
Ay abla beni seviyorsun. Ay kardeşim beni seviyorsan bırak.
Yani, e, çok büyük sıkıntı açıkçası. Çok büyük.
Al bunları. Al bunları. Oğlum oğlum. Abla.
Hani çok büyük bir, bunlar çok büyük sıkıntı abi. Lütfen <coughs>
Ya bir kere iyi oluyor.
yani bunlara çok güvenmeyin.
Köpek ya hayvan.
Hatta bunu ben Discord üzerinden de paylaşacağım. Discord'a gireyim. Evet, Discord'a kimse girmiyor. Bu arada Discord'uma kimse ekli değil. Lütfen Discord'uma girer misiniz? Hayır. Abone olabilir misiniz? Ne olmuş lan bunun? Ya Discord'uma gelir misiniz?
Abla seni iyice delirdi bak. Abla sen salak mısın?
Discord'umda eğer olabilirsiniz, her şeyden size haberdar edebilirim.